İçinden ne geliyorsa onu yap.
Şöyle.
Kimsenin seni yönlendirmesine izin verme bence.
Yok, yönlendirme değil. Onlar beni sevdikleri için söylüyorlar.
Bence doğru neyse sen doğru...
Hani
Yani çünkü niye biliyor musun? Yarın öbür gün bir şey olursa dersin ki ben kendi kararlarımı verdim, kendi kararlarımdan başkasını dinleyip bir hata yaparsa onun içinde patlar. Anladın mı? Başkasının yüzünden buradan gitmiş olur. Yani bu hayatta bildiğin yolda gideceksin. Kendi bildiklerini. Doğru veya yanlış. Yani başkasının kumanda etmesine izin verme kendine.
Bir ilişkimiz olsun istiyorum.
Düzenli mi?
Evet.
O nasıl oluyor be?
Hiç ayrılmayalım. Sevgili olalım el ele.
Ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz.
Ballısı tatlısı.
Ya hayır be, saçma be.
Tam bir ballısı tatlısı.
Saçma.
Bitemez aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin, ne olur hiç ayrılmayalım. Her şey bitmedi, bitemez aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler.
Gel bak, bir elimde gökyüzü var hala. Ötekinde kayıp giden yıldızlar la la. Korkular da benim, umutlar da. Beni bırakma, beni bırakma.
Alev alev yandım doğru. Küllerimden doğar mıyım sana doğru? Kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim, sendeyim. Al beni, sev beni yeniden ne olur. Al beni yanına ne olur. Dön bana yeniden ne olur, ne olur, ne olur.
Gidiyorum.
Bütün aşklar. Ne oldu? Gideceğimi mi anladın?
Arsel bırakır mısın? Ya bak bırak, gerçekten sinirleniyorum. Bak bağıracağım.
Gitmeyeceksin.
Yok, üşüyorum ben.
Ay üşü, ben de üşüyorum. Her zaman istediğin gibi olmaz senin. Neyin tribi? Çocuk gibi dolaşıyorsun ortada ya. Tamam, dinleyeceksin beni.
Gitme
İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Arsel gerçekten çok seviyorum. İyi ki bu evde benimle.
Doğru değil ayrılığa daha
İyi ki onu sevmişim. Bir daha olsun, bir daha severim.
Sen barıştık mı?
hiç hazır değilim. Aramızda yaşlanacak yarım kalan bir şeyler var.
Olmadan bana anlatacaksın o zaman. Buraya aitmiş gibi.
Gitme.
Hı. Özledim hayatımı.
Ben buraya aitim ama.
Hayır. Öyle değil.